Merhaba abi.
Merhaba.
Öncelikle teşekkür ederim röportaj yapma isteğimi kabul ettiğiniz için.
Teşekkür ederim.
Evlilikte ihanetin başlıca nedenleri neler olabilir?
Ya neler olabilir? Ee, sevgi, sadakatsizlik, ne bileyim, e, güven, e, ne bileyim, yani bunlar gibi şeyler olabilir. Bunlar haricinde pek bir şey olmaz.
Teşekkür ederim. Rahatsız ettiysem kusura bakmayın.
Ben, ben teşekkür ederim.
Merhaba beyefendi.
Merhaba.
Öncelikle teşekkür ederim röportaj yapma isteğimi kabul ettiğiniz için. Evlilikte ihanetin başlıca nedenleri ne olabilir?
Evlilikte ihanetin başlıca nedenlerden birisi insanlarda maneviyat eksikliği var. Yani o maneviyat eksikliğinin, inanç eksikliğinin verdiği bir boşluk var. İnsanlar da o boşluğu eee, artık birbirlerini arıyor diyelim. Yani eee, o boşluğu yani ne diyeyim ben sana şimdi? Yani o boşluk sevgisini geçici sevgilerde arıyor diyelim.
Teşekkür ederim, sağ olasın. Merhaba hanımefendi.
Merhaba.
Öncelikle teşekkür ederim röportaj yapma isteğimi kabul ettiğiniz için.
Ben de teşekkür ederim.
Evlilikte ihanetin başlıca nedenleri ne olabilir?
Evlilikte ihanetin, eee, sebepleri çok fazla, aşırı fazla. Yani bu erkeğin psikolojik durumu olabilir, eee, kadının psikolojik durumu olabilir. Şimdi erkek kadın diye ayırmayalım. Her ikisi de ihanet edebiliyor. Eee, sabır gücü yok. Eee, şimdiki gençlerimizde sabır gücü yok. Eskiden bir şeylere sabrediyorduk. Ne olursa olsun eşimizin, eee, bazı kötü huylarına da bazı şeylerine sabrediyorduk. Şimdi gençlerimizde artık sabır yok. Eee, diyor ki yani niye çekeyim? Çekmektense, eee, kendi günümü güzel yaşayayım. Eee, her günüm güzel geçsin. Artık evlilik sorumlulukları fazla alınmıyor. O ben bundan da kaynaklandığını düşünüyorum. Ama ihanet geçmişten beri var. Eee, daha önce annelerin eğitimi, annelerin eğitimi erkek çocuklarına karşı sen özgürsün, sen her istediğini yapabilirsin. Eee, bu terbiyeyle büyüyen kişiler de ihanete gidebiliyor. Eee, şimdikinde de artık bayanlarda da başladı. Özgürlük olarak görüyorlar. Bu da çok yanlış. Bence evlenildiyse o evliliğin sorumluluğunu alacaksın. İhanet etmeyeceksin. Eğer anlaşamıyorsan da ayrılacaksın.
Teşekkür ederim ablacığım, çok güzel anlattınız.
Ben de teşekkür ederim canım.
Merhaba.
Merhaba.
Öncelikle teşekkür ederim röportaj yapma isteğimi kabul ettiğiniz için.
Ses.
Evlilikte ihanetin başlıca nedenleri ne olabilir?
Bence birincisi e, cinsel yetersizlik olabilir.
İkincisi?
E, yani cinsel yönden e, kadın veya erkek e, herhangi birisi birini tatmin etmeyebilir. İkincisi maddi nedenler olabilir. E, eşlerden birinin birinin gelirlerinin yüksek olması. Üçüncüsü e, çevre baskısı olabilir. Aile baskısı olabilir. Dördüncüsü de e, eşlerin görücü usulü evlenip daha sonrasında birbirlerine uyumlu olmadığını anlamaları sonrası kendilerine daha uyumlu bir eş seçmeleri üzerinden ihanetin sebepleri açıklanabilir şu anlık bu kadar.
Teşekkür ederim. Rahatsız ettiysem kusura bakmayın.
Rica ederim.